Selam arkadaşlar. Hira'nın esareti devam edecek. Orhun'un Hira'ya öfkesi bitmeden Hira'nın düşmanları çoğaldı.
Katil! Kızımı sen öldürdün. Affedin beni ne olur. Söndürüleceksin.
Konak ajanı Eda, Orhun'un Hira'ya katil dediğini duymuş. Konak cadısının eline fırsat geçti. Hiç durur mu? Eda Orhun ile Hira'yı ayırmak için fırsat bekliyordu. Eda, Afife'ye Hira'nın Nihal'i öldürdüğünü söyleyecek. Afife bu öfkeyle Hira'nın üzerine yürüyecek. Orhun videonun tamamını izlesin. Hira daha fazla acı çekmesin. Eda ile Perihan amacına ulaşmasın. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Zavallı Hira, ateşin ortasında tek başına. Etrafı düşmanlarla çevrili, ne tarafa baksa herkes nefret ile bakacak. Orhun onu boşamak istemeyecek. Hira çekip gitse bile suçluluk duygusundan kurtulamayacak. Her şeye rağmen Orhun Hira'yı annesinin insafına bırakmayacak. Onlara karşı yine de Hira'yı koruyacak. Eda ile Perihan Hira'yı kovdurmak için her fırsatı kullanacaklar. Meryem'in hüzünlü hikayesi devam edecek. Babası onu arkadaşı Korkut ile evlendirmek isteyecek. Meryem'in kredi borcunu da Korkut ödemiş. Meryem babasına karşı çıkacak, evlenmek istemeyecek. Meryem bir süre Kenan'dan da uzak duracak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.
O parayı nereden buldun baba?
Bir arkadaşımdan aldım.
Arkadaşın kim?
Korkut evlenecek seninle.